YouTube kanalımdaki haftanın tavsiyelerine hoş geldiniz. Bugün sizlerle sekiz Nisan'da ülkemizde vizyona girecek Everything Everywhere All at Once, Her Şey Her Yerde Aynı Anda ile ilgili görüşlerimi paylaşıyorum. Daniel'lar özellikle Swiss Army Man'le çıkış yapmışlardı. Orada Daniel Radcliffe'in bakış açısından dikkat çekici bir macera filmini bozan, hayatta kalma filmini yıkıp döken bir yaklaşıma bürünmüşlerdi. Ve özellikle de o ondan sonra yaptıkları yani şey bunlardan birinin yaptığı özellikle yönetmenlerden Death of Dick Long çok da hani kalıcı olamadı. Yani sinemasal açıdan bir gerçekçiliğe kaptırıp gidiyordu. E, çok böyle bir fazla e, şey fazla kişisel kalmıştı. E, ama özellikle e, yani Daniel e, Scheinert'la Dan Kwan'ın ikilisinin e, burada ikinci kez bir araya gelmeleri yönetmenlik koltuğunda e, bir enerji getiriyor ve kariyerlerinin en başarılı yapıtlarına imza atmışlar. E, özellikle yani filmin hani Parazit sonrası dönemden bir feminist e, wuxia paralel evren bilim kurgusu kıvamında e, aktığını söyleyebiliriz. E, ve bu iddia eşiğinde de özellikle kendine özgü bir yapısı var ve yani Michelle Yeoh'un özellikle yani Kaplan ve Ejderha'daki e, karakterini burada iki kuşak sonra devreye soktuğunu fazlasıyla görebiliyoruz. E, ve o damardan da aslında Evelyn karakteri e, kült olmaya oynuyor ve bunun ötesinde de özellikle bu dönemde e, fazlasıyla işte e, yani The Farewell'de de vardı. E, genelde böyle e, Amerika'ya göç eden e, karakterlerin böyle daha insani öyküleri, daha böyle emekçilerin e, gerçekten böyle çektiği acıları bir e, bağımsız ruhla kavrama arzusu var. E, bu anlamda da yani The Farewell'in yani iki üç katı kadar sinema olan bir filmde e, burada biz hani Daniel'lerin, e, Daniel'ların aslında fazlasıyla e, kendilerine özgü bir bilim kurgu filmine imza attıklarını görüyoruz. Yani film özellikle e, yani oradan oraya zıplıyor. Yani çok fazla katman üzerinde gidip geliyor. E, ve bu katmanlar üzerinden de özellikle işte e, şey yani çok fazla tür var işte için içinde. Paralel evren bilim kurgusu var, sanal gerçeklik e, bilim kurgusu var, zaman yolculuğu filmi var, intikamcı aksiyonu var, aile dramı var, süper kahraman filmi var, e, dövüş filmi var, retro aşk filmi var. E, bunların hepsinin arasında gidip geliyor. E, ve bunların gidip gelmesine de özellikle bu dönemde e, multiverse çağında dirilen enerjik bir e, fantastik bilim kurgu filminin içinde buluyoruz kendimizi ve bu açıdan da e, özellikle buradaki ana karakter yani Kill Bill'in geliniyle e, kardeşlik ilişkisi kurması bir yana e, geçen yılki Shang-Chi ile de e, kardeşlik ilişkisi kuruyor aslında. Onu da söylemek lazım.
Ama özellikle buradaki yani e, kurgucunun da katkısıyla e, Daniel e, Scheinert, Dan Kwan ikilisi, e, yani Paul Rogers ve e, görüntü yönetmeni Larkin Seiple ve Son Lux var, müzisyen. E, bunların üçünün birlikteliğinden ziyade kurgucu da e, Paul Rogers özellikle arşiv görüntüleri de işin içine katarak e, yani bir geçmişe işin ucunu götürmekten ziyade e, filmler arasında bir yeniden canlandırılan sahnelerin üzerine gitmişler. E, ve bu da yani müthiş bir enerji katıyor filme. Yani ya belli bölümlerinde böyle siyah beyaz bir aşk zamanı canlandırması görüyoruz. E, belli bölümlerinde Ratatouille olabiliyor. Belli bölümlerinde iki bin birin e, maymunlu e, bölümündeki e, diyalogsuz e, sahnelere böyle alaycı yaklaşım devreye giriyor. Ya bunların tamamını aslında ya böyle kendilerine özgü çekmişler. Yani bir sahne var mesela Michel Gondry Slaughterhouse Five'ı günümüzde çekmiş izlenimi bırakıyor. E, veya işte e, o anlamda hani birçok sahne böyle ilginç enstantaneler barındırıyor ve sinefiller için de sahneden sahneye atlama arzusu yaratıyor. Ya bu devirde özellikle bu postmodern dokunuşlar fazlasıyla e, mest edici geliyor. E, bu anlamda yani çok böyle çarpıcı bir iş. Everything Everywhere All at Once zaten üç epizot üzerinden kurmuşlar. E, yani zaten Things to Come'da mesela e, işin hani Ütopya, paralel evren ve daha fazlasını ele alan e, şey H G Wells uyarlaması bin dokuz yüz otuz altıdaki Things to Come. E, o dönemden aslında epizodik yapıyı devreye sokmuştu bilim kurguda ve e, bu anlamda e, buradan hani paralel evren bilim kurgularına anlamında da bir yol açmıştı. E, burada açıkçası biraz onun izinden, izinde sürdüğü söylenebilir veya e, onu etkileyen iki bin bir, e, ondan etkilenen iki bin bir veya işte e, Illustrated Man'e falan götürülebilir işin ucu. Bu kaynaklar üzerinden de enerjik ve fişek gibi bir paralel evren bilim kurgusu aslında izliyoruz. E, özellikle yani burada, e, ana karakter Michelle Yeoh'un fazlasıyla bir wuxia, feminist bir wuxia karakteri olarak konumlandığı net. E, ve o durum karşısında da fazlasıyla serbest hareket ediyor ve, e, bunun da keyfini sürüyor. E, onu söylemek lazım ve aslında e, yani bu döneme fazlasıyla yakışması bir yana paralel evren bilim kurguları arasında da mesela, e, Possible Worlds'de, e, şey Tilda Swinton'la Robert LePage'in, e, bilim kurgu, e, dozu, dozlu, e, polisiye klasiği vardı. E, o mesela orada bir Tilda Swinton'ın gözünden paralel evrenler canlanmıştı. E, yirmi sene sonra belki de paralel evren bilim kurgusunda ilk kez bu kadar kadın karakter öne çıkıyor. E, bu da ilginç yani dönemine göre değişkenlik göstermesi. Çünkü iki bin beşte The Fountain'da mesela, e, aşk filmi damarlı bir, e, paralel evren bilim kurgusu başyapıtı vardı. E, Tree of Life'da yine erkek oyuncu, erkek karakterler daha öne çıkıyordu. O da bir başyapıttı.
Ama özellikle buradaki hani paralel evrene yaklaşım açısından hani günümüze uygun e, Parazit sonrası dönemin e, Wuxia paralel evren bilim kurgusu fazlasıyla e, belki de bu dönemin Things to Come olarak da canlandığı iddia edilebilir. E, bu açıdan yani fazlasıyla sinefil ruhla kaplanması bir yana e, yani Michelle Yeoh'un da halen formunda olduğunu gösteriyor ve e, e, özellikle e, şey Daniel Daniel'ların e, şey yani yarattıkları imgelerde çok böyle e, farklı bir tat bırakıyor, ayrı bir tat bırakıyor. Çok müthiş bir enerjiyle müthiş bir görsel tasarım var. Ya üzerine uğraşılmış gerçekten. E, onu da söylemek lazım ve bu anlamda da e, gerçekten böyle enerjik bir e, paralel evren bilim kurgusu izliyoruz ve oradan oraya atlayan füzyon yapısıyla da e, fazlasıyla yaratıcı duruyor bu yapıt. Onu da söylemeli. Benim Everything Everywhere All At Once'a puanım on üzerinden yedi buçuk. Sizin Everything Everywhere All At Once'a puanınız kaç? Görüşlerinizi bildirirseniz ve YouTube kanalıma